Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Solanium'un yeni ön satışı ve oldukça hype'landığım Metaprints'in ön satışına katılacağız. Metaprint markaların çok sayıda Metaverse ekosistemindeki varlıklarını tek bir basit adımda öne çıkarmaları için bir kapıdır. Metaprints'in ana destekçisi Animoca Brands'tir. Animoca Brands'in yanı sıra Mana ve Sandbox da bu projenin destekçisi. O zaman hadi hep birlikte ön satış detaylarına bakalım. Evet arkadaşlar, Metaprints'in adet fiyatı 600 USDC olacak ve totalde 1670 kişi yararlanabilecek. Ön satışa kaydolmak için Register for Whitelist'e tıklıyoruz. Önümüze şöyle bir şey geliyor. Aşağı iniyoruz. Şöyle bir detay var arkadaşlar. Gelecekteki airdroplardan yararlanmak için bizden ERC20 adresimizi istiyor. Hemen MetaMask'e gidip ERC20 adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Sakın ola borsa adresinizi yapıştırmayın arkadaşlar. Evet, kopyaladım. Yapıştırdıktan sonra I confirm deyip tekrardan Register for Whitelist dedim. Hemen hCaptcha'ya geçiyorum. Evet, başarıyla geçtim. Ön satış kaydımı yapmış bulunuyorum. Şimdi geldik sosyal biletlere. Eğer herhangi bir stake işleminiz yoksa sosyal biletten şansınızı deneyebilirsiniz. Tabii ki çıkma oranı oldukça düşük olacak. Fakat ne çıkarsa kârdır. Hemen Telegram görevlerinden başlayalım. Telegram'dan Metaprints'e katılıyorsunuz. Ardından Solanium'a da katılıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra Confirm kısmına gelip katılımı onaylaya tıklıyorsunuz. Böylelikle bir adet sosyal bilet alıyoruz. Şimdi geldik Twitter görevlerine. Evet, Twitter'da da Metaprints'i takip ediyoruz. Ardından Solanium'u takip ediyoruz. Ve üçüncü olarak da Solanium'un paylaştığı Metaprints ön satışı hakkındaki tweet'i beğenip retweet ediyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ardından submit diyoruz. Evet, bunu da yaptım ben. Geldik Instagram görevlerine. Instagram'da Solanium IO hesabını takip ediyoruz ve Metaprints gönderisini 3 arkadaşımızı etiketleyerek beğeniyoruz.
Bu işlemleri yaptıktan sonra Instagram kullanıcı adımızı şuraya yazıyoruz. Ardından submit diyoruz. Evet, bunu yaptıktan sonra da 3 adet daha bilet kazandım ve totalde 8 adet sosyal havuz biletim oldu. Açıklama kısmına referans linkimi bırakacağım. Dileyenler stake gereksinimi olmadan bu linkten kayıt olarak artı bir adet sosyal havuz bileti kazanacak ve bu diğer görevleri yaparak 8 adet sosyal havuz biletine kadar kazanabilecekler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.